Test your might. Test your might.
Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Üslü sayılar kısmının son bölümüne geldik. Bilimsel gösterime geçeceğiz artık. Son alt başlığı da bilimsel gösterimdir. Bilimsel gösterime geçmeden önce çok büyük ve çok küçük sayılara bir bakalım. Şimdi çok büyük ve çok küçük sayılarda bizim şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çok küçük sayılarda değil, virgüllü sayılardır zaten. Çok büyük sayılarda onun kuvveti pozitiftir. Çok küçük sayılarda onun kuvveti negatiftir diyor ki zaten birazdan sorularda göreceğiz. Çok büyük sayılardan kastettiği şey budur arkadaşlar. Şimdi biz işlem yaparken bunları sürekli böyle yazmak yerine ne yapabiliriz? Onun kuvveti olarak gösteremez miyiz? Çok da rahat gösterebiliriz. 10.000 var değil mi? Kaç tane sıfır var burada? 1, 2, 3, 4 tane sıfır var. O zaman ben bu sayı yerine daha pratik gösterimi olan üslüyü kullanmaz mıyım? Kullanabilirim. 30.000 var. Ben bunu böyle göstermek yerine bunun yerine 3 çarpı 10 üzeri 4 diye gösterebilirim arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 kuvvete yazılıyor. 1, 2, 3, 4 kuvvete yazılıyor dedik. Ve dikkat ederseniz eğer bu virgüllü bir sayı değil bunlar. Virgüllü sayı olmadığı için <clears throat> pardon, kuvvetleri ne olacaktır? Pozitif yazılacaktır diyoruz. 200 milyon var karşımızda. O zaman ne olacaktır? Ben bu sayıyı yazmak yerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 üzeri 8 yazabilir miyim? Bakın bunlar değer kaybetmiyor. Sadece bu gösterim yerine ben daha kısa olan şuradaki gösterimleri kullanmak istiyorum diyorum. Ve biraz önce söylemiştik, büyük sayılarda onun kuvveti ne olacaktır? Pozitif yani artı olacaktır dedik. Ve geldik virgüllülere, yani küçük sayılara geldik artık diyoruz. Bunlarda da onun kuvvetinin olması gerekiyordu, negatif olması gerekiyordu. Burada da şuna dikkat edersiniz. Biz bunu şöyle yazabiliriz. Şimdi ondalık kısımda sayımız ne? Şurada 2. 2 çarpı 10 üzeri virgülden sonra 1, 2 basamak olduğu için ne olacaktır? Eksi 2. Bakıyorsunuz ondalık kısma baktım. 54 çarpı 10 üzeri kaç tane basamak var diye bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane eksi 9 olarak gösteriyorum. Ne demiştik? Çok küçük sayılarda onun kuvveti negatiftir. Bakın şuradan bir bakalım, bu en azından küçük bir sayı. 0 tam %2 demek değil midir bu? Yani ben bunu rasyonele çevirdiğimde 2 bölü 100 olarak yazmaz mıydım zaten? O zaman şu 10'un karesinde yukarıya attığımda 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 gelmeyecek midir? Evet. Yani olay buradan geliyor arkadaşlar.
Onu bir bilelim. Sonra devam ediyorum. Yine çok küçük bir sayı var. Ben diyorum hep bunu yazmak yerine zaten kafam karışır kaç tane sıfır var yok. O yüzden şunu diyorum, şöyle bir düzenleyeyim. 874 çarpı 10 üzeri. Virgülden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine 9 tane olmuş. Eksi 9 olarak gösterebilir miyim? Ben artık bununla işlem yapabilir miyim diyorum. Tabii ki yapabiliriz. Bu bizim için daha kolay, daha pratik olacaktır. Diyor, diyor, diyor ve bakalım karşımıza ne çıkıyor. Geldi artık bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim bir standarttır arkadaşlar. Yani çok büyük ve çok küçük sayıları farklı şekilde göstermektir. Değer kaybı olmaz burada. Zaten ne diyor? Burada da söylemişiz. Bilimsel gösterim çok büyük ve çok küçük sayıları göstermek için kullanılan bir standarttır. Bilimsel gösterim ile işlem yapmamız daha da kolay olacaktır diyoruz. Bilimsel gösterimde şuna dikkat edeceğiz. Şimdi biz sayıları şurada yalnız enimizi hop ekleyelim. Şimdi A çarpı 10 üzeri n şeklinde göstereceğiz biz. Bilimsel gösterimde amacımız bu. A çarpı 10 üzeri n şeklinde göstermek. N dediği bir tam sayı olacağı için negatif de olabilir, pozitif de olabilir, bir problem yok. Ama buraya yazacağımız sayı, yani sayının mutlak değeri aslında ne olmalı? 1 ile 10 arasında olmalı. 1 ile 10 arasında bir tam sayı olmalı ve 1'e eşit olabilir ama 10 olamaz diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son olarak 9 olabilir. Ne demek istediğini hop direkt sorularda görelim. Öncelikle şuradaki örneklere bir bakalım. Şimdi bilimsel gösterim, bilimsel gösterim değil diyor. Şuna dikkat edelim lütfen. Bu bir bilimsel gösterim mi? Onun kuvvetlerine bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Bizim işimiz bilimsel gösterimde tam kısımla. Tam kısmına hemen bakıyoruz şurada. Virgülün solu benim tam kısmım değil miydi? Şuradaki 2 1 ile 10 arasında mı? Evet, o zaman bilimsel gösterimdir. 7 1 ile 10 arasında mı? Evet. 1 1'e eşit mi? Evet. Burada zaten hiçbir şey yoksa gizli ne vardır? 1 vardır diyoruz. Burada da yine aynı şekilde hiçbir şey yoksa gizli bir 1 vardır. Ve bunlar da 1 ile 10 arasında olduğu için ne olacaktır? Bilimsel gösterime uygundur. Geldik olmayanlara. Neden bilimsel gösterim değil? Tam kısmına bakıyorsunuz 23. Arkadaşlar 23 sayısı şu aralıkta olmadığı için bilimsel gösterim değil. Dikkat ederseniz bakın hiç ona ve onun kuvvetlerine bakmıyorum ben. Benim işim şuradaki tam kısımla. Şimdi bakıyorum buradaki tam kısım 0 değil mi? 0, 1 ile 10 arasında değil. Bundan dolayı bu sayı bilimsel gösterim değildir. Ya da bakıyorsunuz şurada ne var? 10 var. Sonuçta bu 10 sayısı hani eşitlik olmadığı için ne olacaktır? Bilimsel gösterim değildir diyoruz.
Şunu bilelim. Virgül sola kaydırılırsa onun kuvveti artar. Virgül sağa kaydırılırsa onun kuvveti azalır diyoruz. Ne demek istiyor? Bir bakalım örneklerimizde. Yani bunları şimdi soru diyecek ki bize. Şunları diyecek, bir çevirin ya, bilimsel gösterime dönüştürün artık bunları diyecek, bir bakalım. Şimdi karşımızda çok büyük bir sayı var. Bu bilimsel gösterime uygun değil, değil mi? Benim amacım nedir? Tam kısmı 1 ile 10 arasına yerleştirmektir. Sizce bu sayı 1 ile 10 arasında mı? Değildir. Tabii ki o zaman ne yapacağız? Küçültmek istiyorum. Burada bizim virgülümüz en sağda değil midir zaten? Göstermek zorunda değiliz, değil mi? Ne yapıyorum? Küçültmek için ben sol tarafa doğru gitmez miyim? Sola doğru sayacağım diyorum. 3, 6, 9 basamak saydım. Tam kısmım 35 oldu. 35 hala bu aralıkta olmadığı için demek ki ben ne yapıyorum? Bir basamak daha gideyim diyorum. Virgülü 3 ile 5'in arasına yerleştireyim. O zaman benim sayım 3,5 çarpı 10 üzeri dedim. Sola gittiğim için artı, 10 basamak gittiğim için 10 mu olacaktır? Tabii ki evet dedik. Geldik diğerine, bakınız. Burada onun kuvvetini de vermiş bize, değil mi? Ama 1478 sayısı benim istediğim aralıkta olmadığı için ne yapıyorum? Sayımı küçültmem lazım. 1. Şimdi bir basamak gelsem 147 olmadı. İkinci basamağa geldim, 14 kaldı, yine olmadı. Bir basamak daha gelmem lazım diyorum. Bir basamak daha gelince benim sayım 1,478 çarpı 10 üzeri. Bakın burada zaten 21 tane sıfır vardı. Ben sola gittiğim için artı diyorum. 3 basamak gittiğim için 3 ekliyorum. 21'e 3 eklediğimde 24 mü oldu kuvveti? Evet. Şimdi geldik. Bunlar büyük sayılardı. Bir de küçük sayılarımıza bir bakalım. Virgülüm var zaten, değil mi? Benim bunu büyütebilmem için ne tarafa hareket ettirmem lazım? Sağ tarafa doğru. Sağa doğru bir ilerleyelim bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 5 basamak gelsem dikkat edin, virgül şurada olacaktır. Sol tarafta yine 0 kaldığı için olmaz. O zaman ben bir basamak daha gelirsem virgülüm 7 ile 5 arasına gelmiş olmadı mı? Evet. Yani 7,5 çarpı 10 üzeri. Sağa geldiğim için eksi. Kaç basamak geldiğim bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak geldiğim için eksi 6 mı olacaktır burası? Evet. Devam ediyoruz. Yine çok küçük bir sayımız var. Bu sayıyı büyütmek için ne yapacağız? Sağa doğru hareket ettireceğiz. 1, 2, 3, 4. 4 basamak hareket ettirirsem 6,52 çarpı 10 üzeri. Bakın. Elimizde zaten 14 tane sıfır vardı değil mi? Kuvvetim var benim burada. Sağa geldiğim için eksi 1, 2, 3, 4 basamak geldiğim için 4 mü yazacağım? 14'ten 4'ü çıkartırsam kuvvetim artık ne olacaktır? 10 olacaktır diyoruz. Bunlara dikkat.
Bazen böyle de gelebilir. Burada da yapmamız gereken şey şudur arkadaşlar. Şimdi bu bir çarpma işlemi değil mi? Çarpma işlemi. Şu ikisini 1,4 ile kimi çarpayım? 3'ü çarpayım. Çünkü bunlar birbirine benziyor. 1,4 ile 3'ü çarptığımda ne gelecektir? 4,2 gelecektir çarpı. Şimdi diyoruz ki üslü sayı üslü sayı değil mi? O zaman bu üslüleri de kendisiyle çarpalım. 10 üzeri 5 çarpı 10 üzeri eksi 7 vardı. Tabanlar ortaksa kuvvetleri topluyorduk değil mi? 5 ile eksi 7'yi topladığımızda ne gelecektir? Eksi 2. Yani buraya 10 üzeri eksi 2 mi yazacağız? Evet. Bizim elde ettiğimiz sayı bilimsel gösterime uygun mu diye bakalım. Tam kısmım ne benim? 4. 4 dediğimiz sayı 1 ile 10 arasında mı? Evet. O zaman bu bilimsel gösterime uygundur. Eğer uygun olmasaydı arkadaşlar virgülü gerekli yere, yani sola gitmem gerekiyorsa sola, sağa gitmem gerekiyorsa sağa dönüştürecektim, götürecektim diyorum. Son olarak bir de şunu gösterelim. Karşımıza negatif sayılar da gelebilir. Benim dikkat etmem gereken şey şudur. Bunun mutlak değeri 1 ile 10 arasında olsun. Şimdi ben bunu ilk önce pozitifmiş gibi düşünsem. Sola doğru götürsem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 basamak geldiğimde bunun tam kısmı eksi 7 mi? Mutlak değeri nedir bunun? Artı 7 değil midir? Peki bunun mutlak değeri 1 ile 10 arasında geldi mi? Evet. O zaman diyoruz ne oldu? Tamam, şimdi sağlayabildi. Eksi 7,9 çarpı 10 üzeri. Sola geldiğim için artı 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak geldiğim için 6 mı yazacağız? Demek ki diyoruz bunun bilimsel gösterimi de bu olacakmış. İşlemin sonucu kaç basamaklıdır ya da sayının sonunda kaç tane sıfır vardır sorularıyla da karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi bir kere kaç basamaklıdır da sorsa, kaç tane sıfır vardır da dese benim 10 sayısını elde etmem gerekiyor. 10 sayısını bulabilmem için de 5 ve 2 sayılarını bulmam gerekiyor. Hemen örnekte inceleyelim o zaman. Şimdi arkadaşlar kaç basamaklıdır ya da sondan kaç basamağında sıfır vardır fark etmez. Burada dikkat ediyorum 5 var, 2 var, 10 sayısını elde etmem lazım. 10'u elde etmek için de 5 ile 2'yi çarpmam lazım. Kuvvetleri eşit olursa biz bunları çarpabiliyorduk. Kuvvetleri ikisinin de aynı mı? O zaman ben ortak kuvvet altında bunları çarparsam ne gelecektir? 10'un küpü mü gelecektir? Evet. Yani 3 tane 0 vardır. Kaç basamaklıdır? 4 basamaklıdır diyebiliyoruz. Şu sayı kaç basamaklıdır der ya da bu sayının sondan kaç basamağı sıfırdır der. Hemen 10 sayısını elde edelim diyoruz. Ha, burada direkt çarptığımızda da çıkıyor zaten. 125 ile 8'i çarptığımızda ne geldi?
1000 sayısı mı geldi? Yani bu da 10'un küpü olarak yazılmaz mı? Evet. Hani böyle de verebilir, böyle de verebilir. Şimdi şunlar geldiğinde dikkat edelim. Zaten elimizde bir 5 tabanı var. Bunda sıkıntı yok. 28 tane 5 var benim elimde. Peki benim elimde kaç tane 2 var? Benim onu bulmam gerekiyor. 4 yerine 2'nin karesini yazarız. Bir de kuvvetinde 12 mi vardı? Evet. O zaman bizim karşımıza kuvvetin kuvvetini alırsak 2 üzeri 24 mü geldi? Dikkat edin bakın. 28 tane 5 var, 24 tane 2 var. Biz en küçük kuvvet kadar onu oluşturmaz mıyız? Ya benim 28 tane 2'm yok ki burada kalan hepsiyle çarpabileyim. O zaman ne olacaktır? Burada parçalayabiliriz arkadaşlar. Hangi kuvvet küçük? 24 küçük. O zaman büyük olanı küçük olana parçalarız. 28'den ben ne yapıyorum? Şöyle yapayım. 2 üzeri 24'ü yazdım. Bunun yerine 5 üzeri 24'ü getiririm. 24 tane 5'i buraya yazdıysam benim elimde toplam 28 tane vardı ya. O zaman geriye kalan 4 taneyi de şöyle yan yana yazamaz mıyım? Ne yaptım ben? Bakın 5 üzeri 28'i parçaladım. 24 tanesi burada, 4 tanesi burada. Ben şimdi dikkat ederseniz şurada kuvvetleri eşitlemedim mi? Amacım kuvvetleri eşitleyip çarpmak. 2 üzeri 24, 5 üzeri 24'ü de buradan oluşturdum. Burası ne oldu? 10 üzeri 24 mü geldi? Evet. Demek ki 24 tane 0 var. 5'in 4. kuvveti de 625 değil midir? 24 basamak buradan 25, 26, 27 basamaklıdır diyebiliyoruz. Bir de şunlara bakalım. Evet. Bir de bunlara bakalım arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde yapalım. İlk önce 29 tane 5 olduğunu biliyorum elimde. Kaç tane 2 var? Önce bir onu bulmam lazım diyorum. 2'nin karesini yazdım. Şurada da ne var? 12 var. Yine aynı şey gelecektir aslında. Şurada 29 tane. Burası da 2 üzeri yine 24 tane mi oldu? Evet. Şimdi 29 var, 24 var. Kuvvetlerde en küçüğüne parçalarız arkadaşlar. En küçük olanı bir yazdım. O zaman parçalamam gereken 5. 29 tanenin 24 tanesini şuraya yazdıysam geriye 5 tanesi burada kalmayacak mıdır? Evet. Diyoruz ki o zaman kuvvetleri eşitlediğim için artık ben burada 10 sayısını elde edemez miyim? 10 üzeri 24 çarpı 5 üzeri 5. Tabii bunu başa da getirebilirsiniz. Çarpmanın değişme özelliği vardır. Sonuç olarak bu sayıda kaç tane, yani sondan kaç basamağı sıfırdır dediğinde 10 sayısını elde ettim. Kuvvet kadar sıfır yok mudur? 24 tane sıfır vardır diyebiliyoruz dedik. Bir de şuna bakalım. Yine aynısından gitmiş, fark etmiyor. 5 üssü 29. Bu bir kalsın cepte. 8'i hemen 2 tabanına çeviriyorum. 2'nin küpünün 9. kuvveti mi oldu? Evet. 5 üssü 29 çarpı 3 kere 9'dan ne geldi? 2 üzeri 27 geldi. Dikkat edin, 29 tane 5, 27 tane 2 var. En küçük kuvveti ben zaten başa alırım. Büyük olanı da bunun kadar parçalarım. Şimdi 27 tane 2'ye 27 tane 5 bulayım ki hepsini çarpabileyim, değil mi? O zaman şunu ben nasıl parçalayacağım? 29'u ilk önce 5 üzeri 27 diye yazdım. Bak 27 2, 27 tane de 5 buradan, hepsini tek tek çarptığımda 10 sayısını elde edebilirim. 29 olması için 2 tanesi burada mı kaldı? Evet. Kuvvetler eşitse tabanları çarpıyorum. 10 üzerine geldi. 27 geldi. Şurası da nedir? 25 sayısıdır diyoruz. Bu sayının sondan kaç basamağı sıfırdır dediğinde 10 sayısını elde ettim. Kuvvetine bakıyorum. 27 tane basamağı sıfırdır. Kaç basamaklıdır dediğinde 27 basamak sıfırlardan geliyor zaten. 28, 29, iki basamak da buradan geliyorsa 29 basamaklıdır diyebiliyoruz. Arkadaşlar üslü sayılar konumuz bitti. Tekrar edin. Tüm kuralları tekrar siz de bir yazın. Gözden geçirin. Özellikle üssün üssü, negatif kuvvet çarpması bölmesi, bilimsel gösterimi. Ardından da pekiştirmek için bol soru çözümü yapın. Bu kadar üslü sayılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.